Sayın Garnizon Komutanım, çok kıymetli müsteşarım, Türkiye'nin çeşitli yerlerinden buralara kadar teşrif etmiş, bizleri bu güzel günümüzde yalnız bırakmayan dernek başkanlarımız, onların neslinde federasyon başkanımız, yine güzel ilçemizin çeşitli alanlarından bugün burada bizleri şereflendiren ve Türkiye'mizin çeşitli bölgelerinden bizleri yalnız bırakmayan Boşnak, Boşnak kardeşlerimiz, on ikincisini düzenlediğimiz pita şenliklerine hepiniz hoş geldiniz. Allah'ımıza hamdolsun, yaşadığımız güzel ülkede böyle güzel imkanlar sayesinde böyle bir ortamda buluşabiliyoruz. Bizler ta bin sekiz yüzlü yılların sonlarından başlayan, ata diyarından göçümüzü Türkiye'de sonlandıran ve bu topraklarda, bu vatanda Türkiye Cumhuriyeti'nin birer neferi olarak bu memlekete hizmet etmekten gurur duyan Boşnaklar olarak bu vatanın birliğine, beraberliğine her daim sahip çıktık. Ve her ne şekilde olursa olsun bundan sonra da tek vatan, tek bayrak, tek millet ve tek devlet kavramından asla vazgeçmeyen düsturumuzda kendi öz kimliğimizi, kendi kültürümüzü, kendi yaşayışlarımızı, kendi inancımızı asla unutmadan gelecek nesillere aktarmak kaydıyla bugün emanet aldığımız koltukları ve bu vatandaşlarımıza hizmet etmek için elimizden geleni yapacağız. Çok kıymetli hemşerilerim, hepinizin bildiği gibi ata topraklarımızda kan var, gözyaşı var, felaket var. Ta bin dokuz yüzlü yılların başından başlayan bin dokuz yüz doksan yıllarında oradaki soydaşlarımıza büyük bir soykırımla devam eden, bugün hala uzaktan belki bize bir şey yok gibi gözükse bile o topraklara gittiğiniz zaman hissettiğiniz o çekingenlik, o Müslüman Boşnak olmanın verdiği sıkıntıyı orada yaşayan kardeşlerimiz var. Bir ziyaretimizde oradaki kardeşlerimizden biri bize şunu söylemişti. Demişti ki iki bin on senesinde, hiç unutmuyorum. Eğer Türkiye Cumhuriyeti iki bin on, iki bin dokuz, iki bin on bir senelerindeki kadar güçlü olsaydı biz bin dokuz yüz doksan dörtte o acıları çekmezdik demişti. Sevgili hemşerilerim, Türkiye Cumhuriyeti her geçen gün yükselen bir değer, dünyadaki bir güç. Sadece kendi bölgesinde değil, kendi bölgesine yakın olan Balkanlarda, Orta Doğu'da, Kafkasya'da, Her bölgede kendine inanan hem dindaşlarını hem soydaşlarını koruyabilmek adına güçlenen, her geçen gün değer kazanan bir millet. Ve biz bu milletin birer parçasıyız, birer neferiyiz. Eğer bu devleti güçlü tutarsak, eğer millet olarak yükselen değerlerimize sahip çıkarsak, bu millete hizmet eden insanların arkasında durursak, emin olun Bosna'daki soydaşlarımızla beraber Türkiye'de, dünyada büyük bir gücün altına imza atmanın keyfini yaşayacağız. Oradaki kardeşlerimiz bizden destek bekliyorlar. Manevi destek bekliyorlar. Bizim gücümüz onlara mutluluk veriyor. Onlara huzur veriyor. Konuşmalarında, yaşayışlarında her daim bu güveni hissetmek istiyorlar. İşte bu yüzden bizler Türkiye'de güçlü olmak zorundayız. Güçlü olabilmek için öyle ufak tefek armudun sapı, üzümün çöpü hikayelerini bir tarafa bırakıp artık kendi bölgesinde ve dünyada yükselen Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkmamız gerekiyor. Atatürk'ün bize gösterdiği milli, manevi, muasır devlet seviyesine ulaşmak için öyle sandalye tepesinde, bar köşelerinde, ellerinde viski şişeleri, vodka şişeleriyle nutuk atan insanlara değil, gerçek manada bu milletin içinde, bu millete hizmet etmek için gecesini gündüzüne katan, her daim bu milletin yanında olan, bu millete hizmet aşkıyla görev başında olan insanlara sahip çıkmamız gerekiyor. Allah'a hamdolsun Türkiye Cumhuriyeti'nde her ne kadar uluslararası ve ulusal bize düşman, bu memleketin yükselmesini istemeyen birçok insanın güdümlü yönlendirmesiyle hareket eden basınından, kişilerinden tutun, her ne kadar nifak tohumları sokulmaya çalışsa da son on senede bu memleket muasır medeniyet seviyesinde inanılmaz bir yol almıştır. Ve bu yürüyüşümüz Allah'ın izniyle önce iki bin yirmi üç, sonra iki bin yetmiş bir hedefleriyle doruğa çıkacaktır. İşte bu yürüyüşün başlangıcında olan Türkiye Cumhuriyeti'nde hizmet etmenin aşkı ve şevkiyle burada bulunmanın gururunu yaşıyorum. Sevgili hemşerilerim, soydaşlarım, bir Boşnak kardeşiniz olarak bugüne kadar bu değerlere her daim sahip çıktım ve Allahu Teala bana bu nefesi bahşettiği sürece de sahip çıkmaya devam edeceğim. Ama sadece bir kişiyle, iki kişiyle olmaz. İstiyorum ki bu kanı vücudunda taşıyan, bu zihniyeti benliğinde hisseden, bu ulusal milli gücümüzde bizle beraber dava arkadaşı olabilecek herkesin her konumdaki hizmette ben de varım demesi lazım. Bizler kim var dendiği zaman sağına soluna bakmadan ben varım diye bir adım öne çıkan bir neslin evlatlarıyız, bunu asla unutmayın.
Tekrar bu güzel ortamı bizlere hazırlayan başta Federasyon Başkanımız, Karamürsel Dernek Başkanımız ve çeşitli yörelerden bizleri buralara kadar yalnız bırakmayan gelen bütün dernek başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Allah'ın izniyle on ikinci, on ikincisini düzenlediğimiz bu şenlik yirmi iki otuz iki yüz yirmi iki devam edecek. Bu vatan ayakta durduğu sürece ben hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Allah'a emanet olun.